Bu dersimizde integral alma yöntemlerini anlatmaya devam edeceğiz. Anlatmaya çalışacağımız integral alma yöntemi basit kesirlere ayırarak integral alma. Burada rasyonel bir ifade verilmişse, yani px ve qx ortak çarpanı olmayan iki polinom olmak üzere integral px bölü qx şeklinde ise bu iki yöntemden biriyle, aşağıdaki vereceğimiz iki yöntemden biriyle bu integralin sonucu sonuçlandırılabilir. Birinci olarak arkadaşlar değinmek istediğimiz yöntem şu. Px'in derecesi, yani payın derecesi qx'in derecesinden büyük ya da eşit ise, payın derecesi paydanın derecesinden büyük ya da eşit ise px polinomu qx polinomuna bölünerek integrali alınabilecek bir fonksiyon haline getirilmeye çalışılır. Örnek olarak x artı 3 bölü x eksi 4 integralinin sonucunu bulmak istersek, payın derecesi paydanın derecesine eşit olduğundan dolayı x artı 3 ifadesini x eksi 4 ifadesine bölüyoruz. Bir defa x eksi 4 olacaktır. Çıkartma işlemi yaparken eksi artı şeklinde işaretlerini değiştirirseniz 7 kaldığını görürsünüz. O halde x artı 3 bölü x eksi 4 ifadesi yerine 1 tam 7 bölü x eksi 4 yazabilirsiniz. Demek ki integral 1 artı 7 bölü x eksi 4 dx haline alır yeni integralimizin karşıtı. Şimdi buradan 1'in integrali x olacaktır. Artı 7 çarpı 1 bölü x eksi 4'ün integrali ise x eksi 4'ün türevi 1 olduğu için ln x eksi 4 olarak bulunacaktır. Artı c diyoruz. Bir diğer örneğimizde ise x artı 5 bölü x eksi 1'in integrali sorulmuş bize. Yine dereceler eşit olduğu için x artı 5'i x eksi 1'e bölmeye çalışalım. Bir defa diyoruz. X eksi 1 olacaktır. Çıkarttığımızda eksi artı olacak. X'ler gidecek. Ve burada 6 kaldığını görürsünüz. O halde x artı 5 bölü x eksi 1 yerine 1 tam 6 bölü x eksi 1 yazılabilir. Yani integral 1 artı 6 çarpı diyeyim ben 1 bölü x eksi 1 dx haline alır integralimizin eşiti. Buradan yine 1'in integrali x olacaktır. Artı 6 çarpı 1 bölü x eksi 1 de x eksi 1'in türevi 1 olduğu için u'su bölü u, yani ln u'nun türevidir bu. Buradan ln u dediğimizde x eksi 1 olduğu için x eksi 1 yazıyoruz. Artı c diyoruz. Demek ki integralimizin sonucu x artı 6 çarpı ln x eksi 1 şeklinde bulunur diyoruz.
Bir başka örneğimiz x kare artı x artı 4 bölü x'in integrali sorulmuş bize. X kare artı x artı 4 bölü x ifadesini x kare bölü x artı x bölü x artı 4 bölü x şeklinde yazacak olursak, buradan x kare bölü x'in x olduğunu görürüz. Artı x bölü x'in 1 olduğunu görürüz. Artı 4 bölü x halini alır. İntegral o halde x artı 1 artı 4 çarpı 1 bölü x yazayım, daha rahat görelim. Dx diyoruz integralimizin yeni ifadesine. Buradan tek tek integrallerini alacak olursak x'in integrali x kare bölü 2'dir. Artı 1'in integrali x olacaktır. Artı katsayımızı hemen yazdık. 1 bölü x'in integrali de ln mutlak değer içerisinde x olacaktır. Artı c diyoruz. Böylelikle integralimizin sonucunu bulmuş oluyoruz. Bir başka örneğimiz ise x kare bölü x artı 1'in integrali soruluyor bize. O halde öncelikle payın derecesi paydanın derecesinden büyük olduğu için x kareyi x artı 1'e bölmeye çalışalım. X defa diyoruz. X kare artı x olur. Çıkarttığımız zaman x kareler gidecek. Eksi eksi olacak burası. Eksi x kalacak. O halde eksi 1 defa daha diyoruz. Eksi x eksi 1 olur. Çıkarttığımız zaman artı artı olacak ve burada 1 kalacak. Yani x kare bölü x artı 1 ifadesinin eşiti olarak x eksi 1 artı 1 bölü x artı 1 ifadesi karşımıza çıkar. Demek ki integral x eksi 1 artı 1 bölü x artı 1 dx soruluyor bize. Buradan x'in integralini alacak olursanız x kare bölü 2 olacaktır. Eksi 1'in integralini aldığımızda x olacaktır. Artı 1 bölü x artı 1'in integrali yine x artı 1'in türevi 1 olduğu için ln'in türevinden gelmiş. Yani ln x artı 1 olarak yazılabilir diyoruz. Demek ki bu integralin sonucu x kare bölü 2 eksi x artı ln x artı 1 artı c'dir. Başka bir örneğimizde x küp eksi x kare artı 3x artı 2 bölü x artı 1'in integrali soruluyor. Yine payın derecesi paydanın derecesinden büyük olduğu için bölelim. X kare artı 3x artı 2'yi x artı 1'e bölmeye çalışalım. X kare kadar diyoruz. X kare x küp artı x kare olur. Çıkarttığımız zaman eksi eksi bunlar gidecektir. Eksi 2 tane x kare artı 3x artı 2 çıkacaktır karşımıza. O halde eksi 2x ile çarpıyorum. Eksi 2x kare eksi 2x olur. Taraf tarafa çıkarttığımda artı artı olacak. 2x kareler gidecek. Artı 3x artı 2x'ten 5x artı 2 ifadesi çıkacak karşıma. O halde artı 5 defa daha diyorum. 5x artı 5 olur. Çıkarttığım zaman şuraya yazayım arkadaşlar.
Eksi eksi olacak. 5x'ler gidecek. Eksi 3 kalacak. Yani bu ifadenin eşiti x kare eksi 2x artı 5 tam artı eksi 3 bölü x artı 1 olarak bulunur. Demek ki integral x kare eksi 2x artı 5 eksi 3 çarpı 1 bölü x artı 1 dx haline alır diyoruz. Buradan x karenin integrali x küp bölü 3 olacaktır. Eksi 2 çarpı x'in integrali x kare bölü 2 olacaktır. Artı 5 çarpı x olacaktır integralimiz. Eksi 3 çarpı yine ln x artı 1 artı c olur. İkileri de sadeleştirecek olursak demek ki sonuç x küp bölü 3 eksi x kare artı 5x eksi 3 çarpı ln x artı 1 artı c olarak bulunur. Yine verilen integral rasyonel bir integral ise, fonksiyonumuz rasyonel bir fonksiyon ve integrale alınması isteniyorsa ve bu rasyonel ifadenin payın derecesi yani px'in derecesi qx'in derecesinden küçük ise ifade basit kesirlerine ayrılır. Yani px bölü qx ifadesinde px'in derecesi qx'in derecesinden küçük ise ifade basit kesirlere ayrılarak integral alınmaya çalışılır. Bu örneğimizde görüldüğü gibi payın derecesi paydanın derecesinden küçük. O halde bu ifadeyi basit kesirlerine ayırmamız lazım. 1 bölü x kare eksi 4'ü x eksi 2 çarpı x artı 2 şeklinde düşünecek olursak a bölü x eksi 2 artı b bölü x artı 2 şeklinde çarpanlarına ayırmış oluyoruz. Basit kesirlerine ayırmaya çalışıyoruz daha doğrusu. Buradan payda eşitleyecek olursak 1 eşittir a çarpı x artı 2 artı b çarpı x eksi 2 olacaktır. Paydayı tekrar yazmama gerek yok. Buradan x yerine eksi 2 alırsam a'nın katsayısını 0 yapmış olurum. 1 eşittir x yerine eksi 2 yazdığım zaman b çarpı eksi 4 olacaktır. Yani b'nin değeri eksi 1 bölü 4 olarak bulunur. X yerine 2 yazacak olursam bu sefer b'nin katsayısını 0 yapmış olurum. 1 eşittir a çarpı 2 artı 2'den 4 olacaktır. Bu sefer a'nın değerini 1 bölü 4 olarak bulmuş oluruz. O halde 1 bölü x kare eksi 4 yerine a değerini 1 bölü 4 buldum. 1 bölü 4 bölü x eksi 2. B değerini de eksi 1 bölü 4 buldum. O halde eksi 1 bölü 1 bölü 4 bölü x artı 2 şeklinde düşünebiliriz. Yani integral 1 bölü 4 parantezinde 1 bölü x eksi 2 eksi 1 bölü x artı 2 diyebiliriz. Buradan integralini alacak olursak 1 bölü 4 parantezinde 1 bölü x eksi 2'nin integrali ln x eksi 2'dir. Eksi 1 bölü x artı 2'nin integrali ln x artı 2'dir. Artı c diyoruz. Hatta bunu bir adım daha ilerletip 1 bölü 4 çarpı ln x eksi 2 bölü x artı 2 artı c şeklinde de düşünebiliriz. Bir başka örneğimizde arkadaşlar 2x artı 1 bölü x kare artı 4x artı 3'ün integrali nedir diye sormuş. Yine burada 2x artı 1 bölü x kare artı 4x artı 3 çarpanlarına ayıracak olursak 3'e 1 diye düşünelim. 3 kere 1 3, 3 1 daha 4, yani x artı 1 çarpı x artı 3 şeklinde çarpanlarına ayırmış oluruz. O halde basit kesirlerini ayıralım. A bölü x artı 1 artı b bölü x artı 3 olacaktır. Payda eşitlediğimiz zaman 2x artı 1 eşittir x artı 3 çarpı a artı x artı 1 çarpı b ifadesiyle karşılaşırız. Yine burada x yerine eksi 1 alacak olursak b'nin katsayısı 0 olmuş olur. Eksi 1 yazdığım zaman burası eksi 1 eşittir. Eksi 1 yazdığım zaman 2a olacaktır. Yani a'nın değeri eksi 1 bölü 2 bulunur. X yerine 1 de eksi 3 yazdığımı düşüneyim. O zaman da eksi 6 artı 1'den eksi 5 çıkacaktır. O da eşittir. A'nın katsayısı 0 olacak. Eksi 3 yazdığım zaman burası eksi 2b olacak. Yani b'nin değeri de 2 bölü 5 olarak bulunacaktır diyoruz. O halde a ve b yerine bulduğumuz değerleri yazacak olursak integral a bulduğumuz a değerimiz neydi? Eksi 1 bölü 2 idi. Eksi 1 bölü 2 bölü x artı 1 artı b değerimiz de 2 bölü 5'ti. 2 bölü 5 bölü x artı 3 olacaktır. Dx eşittir. Yani bunu şu şekilde düşünebiliriz. İntegral eksi 1 bölü 2 çarpı 1 bölü x artı 1 artı 2 bölü 5 çarpı 1 bölü x artı 3 şeklinde düşünebiliriz. Buradan eksi 1 bölü 2 parantezinde 1 bölü x artı 1'in integrali ln x artı 1 olur.
Artı 2 bölü 5 parantezinde 1 bölü x artı 3'ün integrali de ln x artı 3 olacaktır. Artı c diyoruz. Böylelikle integralimizi bulmuş oluyoruz. Konumuz ile ilgili örneklerimize diğer dersimizde devam edeceğiz arkadaşlar.